Anneciğim her şeyin tamam değil mi? Bak uçağı kaçırma.
Tamam. Niye kaçırayım? Aldım her şeyi, tamam. Ah oğlumcuğum, akşam biraz sıkıntılı geçti. Yemek iyi olmadı biliyorum ama niyetim kötü değildi kızım. Barıştık mı? Ha? Gel seni bir öpeyim canım. Gelinim benim. Kendine, torunuma çok iyi bak.
Geldin mi her şey?
Tamam.
Yetiştim.
İyi yolculuklar Mualla.
Teşekkür ederim.
Gidelim mi teyze?
Hadi o zaman. Bana bak. Oylum böyle biraz surat yapıyor diye bozulmuyorsun değil mi?
Bozuluyorum. Niye bozulmuyor? Daş mıyım ben? Ama hamile durum hassas diye bir şey demiyorum. Sesimi çıkarmıyorum.
Annem benim. Güzel annem benim.
Sırnaşma, sırnaşma.
Sıfırcı Muallam benim. Kurban olurum sana.
Bak sana bir şey diyeceğim. Oylum annesinin çok etkisi altında kalıyor. Güzide Hanım kızına her istediğini yaptırmaya alışmış. Karın yanlış bir yola gidecek diye çok korkuyorum.
Nasıl yanlış? O ne demek ya?
Oğlum, oylumu hamileyken Amerika'ya götürmeye kalkmadı mı bu?
Tamam.
Ha, bebek doğunca sizi ayırmaya kalkarsa ne yapacaksın?
Ya anneciğim. Öyle bir şey cesaret edebilir mi ya? Adamın hayatını bitiririm vallahi.
Tamam. Tedbirini önceden al. Hiç görüşmesinler demiyorum. O kadarı da vicdansızlık olur. Ama anne kız arasında biraz böyle mesafe olsun. Ayağa alışır, zırt pırt gelir. Ondan sonra al başına belayı.
Sen onu merak etme. Ne yaptık Ercan, tamam mı?
Tamamdır.
Kardeşim çok teşekkür ederim ya.
Ne demek abi? Mualla teyzem benim başım gözüm üstünde.
Hadi annem. Canım benim.
Gidelim teyze. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Anneciğim nasıl yani ya? Anneciğim nasıl olmuş diyorum ya. Şu an durumu nasıl?
Ne oluyor ya?
Anneciğim bak beni kandırma lütfen. Doğruyu söyle. İyi değil mi?
Oylum ne oluyor bir tanem?
Ya dayım bıçaklanmış.
Ne, gel hadi.
Ya anne geliyoruz.
Hangi?
Hangi hastane? Bana konum atar mısın? Konum at, geliyorum.